Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Solar Smash oyunu oynuyoruz. Başlayalım. Gezegen şutu. Bölüm 1 bu arada. Neyse arkadaşlar, güneş sisteminde oynayacağız bugün. Bugün bu gezegenleri patlatacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton ve şu Ceres yazan Ceres yani. Onları patlatmayacağız çünkü onlar güneş sisteminde ama gezegen değil, gezegenleri patlatacağız. Arkadaşlar önce katı gezegenlerden başlayalım. Merkür. Gezegenler hakkında da bilgi vereceğim. Hızlandıralım bu arada oyunu. Gezegenler hakkında bilgi de vereceğim arkadaşlar. Merkür arkadaşlar güneşe en yakın ve en küçük gezegen. Ay atıyoruz. Ay ve Merkür aynı. Kara delik. Sonra işte böyle bulut. Hediye paketi gönderelim yani özür mahsasına. Top atalım. Bu da gezegeni iyileştiriyor arkadaşlar ama çok değil. Ya, abartıldığı kadar değil. Bu neymiş? Oo. İyi. Görmedim aslında ben onu. Ama neyse. O yeni bir şey. Ha, yeni değil değil. Biliyordum ben onu. Yeni değil. Hareket edebiliyoruz onu. Önce bir sıcaklık iyi olur. Ve soğukluk iyi olur. Gezegeni ortadan ikiye bölelim. Şuna bakın. Oha, içeriden. İçeriye gönderdik, içeriden attı. Oha, hediye paketine zarar verdi. Açılmadı la. Şimdi patladı. Hediyen açıldı Merkür. Oha. Saldırıyor mu lan bunlar? Silah kendisine koyuyor. Neyse. Arkadaşlar şunu en son fırlatacağım çünkü bu gezegeni tamamen patlatıyor. Şunları hızlıca yollayalım. Bunlar da gezegeni koruyor. Şundan yolla. Patlayacak Merkür birazdan ve patladı. Güm, Merkür'le işimiz bitti. Venüs. Venüs arkadaşlar Güneş sisteminin en sıcak gezegeni ve dünyaya benzer. Dünyanın kardeş gezegeni diyelim.
Ay fırlattık her zamanki gibi. Özür maksatlı hediye paketi. Sıcaktı, daha sıcak yaptık. Şimdi soğutalım az bir şey. Ama çok da soğumadı zaten. Ben bunu mu attım? Ben onu atmadım ha. Oo, yeni bir şey bak, ben bunu atmadım. Oha. Ha, şöyle yürünüyor. Bak ben Merkür'ü bundan atmadım ha. Oha. Hareket ettirebiliyoruz. Neyse bir kere vursam yeter. Merkür'ü atmadım ama ne yapalım artık geçti yani. Oğlum şu mor şey çok güzel ya rengi. Venüs'ü de patlatalım. Patladı. Dünya. Dünya arkadaşlar bizim yaşadığımız, yani canlıların yaşadığı tek ev. Evet. Dünya gördüğünüz üzere burada. Türkiye'yi tam olarak nerede biliyor musunuz? Aha da şu. Tam şuradaki. Bakın Mobizen ile göstereyim. Ha, Türkiye burada arkadaşlar. Türkiye bu. Asteroid'i Çin'e attık. Çin. Ve yani Moğolistan, Çin, Rusya arası diyebiliriz. Dünyaya da Avustralya'ya atalım şöyle. Oha, dünya artık yaşanmaz. Türkiye'ye bakın. Türkiye aha da şu. Türkiye'yi korumam lazım aslında ama Güney Amerika'ya kara delik. Kuzey Amerika'ya kara delik. Oo. Gezegeni deldik lan.
Neyse. Türkiye'nin üzerine atmak istemiyorum. O yüzden oralara geçiyorum aslında. Hii, Türkiye gitti lan. Şunun üzerine, şundan at, Türkiye'ye iyileşsin Türkiye. Oha, bütün dünya iyileşti lan. Şurada geziniyor. Türkiye'ye zarar gelirse ben ne yaparım burada? Video falan da çekemem. Üf, hızlandırdım. Bu Türkiye'ye zarar gelmez inşallah ve gelmedi. Türkiye'ye gelmez inşallah. Gelmedi. Tam şuradan yolla. Zaten çok bir şey yapmıyor. Şöyle Türkiye üzerine gönderelim. Şunu korusun. Tamamdır. Ama artık koruyamayacak maalesef. Heh, saldırıyor bak. Ama artık yapacak bir şey yok. Hı, çok güzel oldu. Allah Allah. Dünya gitti ya. Canım sıkıldı. Mars. Arkadaşlar Güneş sisteminin katı son gezegeni. Gördüğünüz üzere şu Olympus Dağı. Şuradaki Olympus Dağı. Güneş sistemindeki en büyük dağ arkadaşlar. Bir de kızıl renkli bir gezegen. Onu da belirteyim. Direkt şu dağı yok ettik. Hızlandır ya. Direkt at her şeyden.
Ha, attığımız geri gelmiyor. Tamamdır. Katı gezegenler bitti. Şimdi gaz devlerine geçiyoruz. Jüpiter. Gaz devlerine geçtik. Arkadaşlar, Jüpiter en büyük gaz devi. Şöyle nerede o? Heh, bakın. Şöyle güneş görüksün daha iyi olur. Arkadaşlar, şu turuncu leke var ya, bakın. O dünya, bu güneş sistemindeki en büyük kasırga. Yani hortum arkadaşlar. Bu güneş sistemindeki en büyük kasırga hortumu. Evet. Bir de güneş sisteminin en büyük gezegeni arkadaşlar Jüpiter. Gaz devi olduğu için bakın böyle görünüyor. Gaz devi çünkü bu. O yüzden böyle parçalanmıyor. Gaz devlerini arkadaşlar ay yerine dünya fırlatıyoruz. Geri oluşuyor gördüğünüz üzere gaz devi olduğu için. Bazen oluşmuyor. Hepsinden yolluyorum valla. Kafama göre gidiyorum.
Tamamdır. Jüpiter de patlayacak. Uzaklaşalım. Evet, Jüpiter de patladı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar gaz devi olduğu için zaten böyle gazlar yayıldı. Satürn. Arkadaşlar Satürn halkalarıyla ünlü. Gördüğünüz üzere halkaları çok güzel abi ya. Bakın. Şunlar halka. Satürn'ün halkası etrafındakiler. Şu da Satürn'ün gezegeni işte. Satürn'ümüze yollayalım. Bakın. Satürn attım ya, bakın halkalarına da çarpıyor. Halkalarını bozdu lan. Bu çok yolladım. Bakın halkasını bozdu. Şuradan yollayınca bakın bozuldu. Bu halkalar arkadaşlar toz ve buzdan oluşuyor. Kayadan oluşuyor. Bakın. Dünyayı fırlattığımda bakın. Bakın halka nasıl yamuldu. Gördünüz mü? Da koptu bildiğin. Neyse biz Satürn'ümüze odaklanıyoruz. Halkayı darmadım ben direkt geçiyorum. Çok güzel. Ama neyse işimiz bu değil. Oha, Satürn halkaları neredeyse yok oldu. Lan Satürn'e doğru gideceksin. Hadi Satürn'ü de patlayacak. Satürn halkaları yok oldu bu arada. Evet, bu patlamadı.
Oha la, Satürn patlamadı. Normalde patlaması lazım. Oha, şuna bakın. Bir sürü yolladım, patlamıyor yine de. İçinden geçiyor yani artık. Bakın. Neyse, Satürn'de patladı sayalım. Yani yok oldu tamamen. Uranüs. Uranüs'ün de halkaları var. Uranüs'ün de halkaları var ama çok ince arkadaşlar. Bakın, Satürn'ünki kadar değil. Arkadaşlar, bu ülke bir de yamuk. Ama ülke diyorum, pardon. Bu gezegen bir de yamuk arkadaşlar. Eskiden meteor falan çarpmış galiba bu gezegene. Yan döndürmüş. Öyle düşünüyorlar. Hızlı gitsin. Bir tane kalmıştı. Onu da yolladık işte Uranüs'e. Nerede kaldım? Tamam. Oo, şunu da atmamışım ha. Bak şurada bir şey var. Galiba o yeni çıktı. Buz devi arkadaşlar. Şimdi sıcaklıkla boğuluyor. Neyse Allah, hadi soğutalım seni birazcık da. Ama şimdi bozalım seni. Hı, tamamdır. Patladı mesela Uranüs. Neptün ve son gezegenimiz. Neptün'de halkaları var ama bu da ince. Arkadaşlar, Jüpiter'in de halkaları var. O da çok ince. O yüzden görünmüyordu. Merkür'ümüze ama Neptün'ümüze yollayalım. Neptün. Bu da buz devi.
Son gezegenimiz ayrıca. Hiç reklam izleyesim yok ya valla. Neptün üzgünüm, senin için yapamam. Hadi lan, senin için bunu yollamayacağım. Çünkü sana ondan vermedim, bundan da vermiyorum. Haksızlık oluyor yoksa, değil mi? Diğer gezegenler. Dur, önce buz yapalım. Sıcaklık yapalım. Şöyle. Böyle. Aa, yolladım bunu. Yok, bu değil, dur önce. Ana bak, Neptün de patlamadı. Neptün de patlamıyor arkadaşlar. Satürn ve Neptün patlamadı. Ama normalde patlamadı. Bir sorun var galiba. Arkadaşlar bakın şimdi. <laughs> Yavaşlattım. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonra gelelim. Sizlerle beraber eğlenceli bir şekilde gezegenleri patlattık. Katı gezegenlerden gaz devlerine kadar patlattık işte. Kimileri patladı, kimileri patlamadı. Durun hele bakalım nasıl atıyor. Işınında bu. Oha, bir tane daha geldi. Oha, böyle atıyor. Bu da patlıyor. Sonra geri çekiliyor, gidiyor işte bu da. Oha. Gidişe bak. Işınlanma şeklinde. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Solar System oyununu oynadık işte. Hoşça kalın, bay bay. Kanalıma abone olun bu arada.